Vatandaşları artık Avrupa için daha kolay vize alabilecek. Yeni dönemde Schengen vizesi süreleri kademeli şekilde uzayacak. Daha önce Schengen'e olanların vize süresi 5 yıla kadar çıkabilecek.
Türk vatandaşları için Schengen vizesi başvurularında kolaylık geldi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, AB Komisyonu'nun dün itibarıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına Schengen vizesinde kolaylaştırma ve hızlandırma konulu yeni bir belge hazırladığını ve bunu üye ülkelere gönderdiğini duyurdu.
Orman yangınlarıyla mücadele için araç, gereç, hava taşıtları ve insan gücüne sahip ülkelerin başında geliyor. İklim
Avrupa Komisyonu'nun kararına göre daha önce Schengen vizesi alanların vize süreleri kurallara uymaları halinde kademeli şekilde uzayacak. Önceki vizesi sona erenler bir yıl içinde başvurduğunda 6 ay vize alabilecek. 6 aylık vizesi bitenlere 1 yıllık vize verilecek. 1 yıllık vizesi sona erenlerse 3 yıllık vize alabilecek. 3 yıllık vizesinin sonuna gelenlere ise 5 yıllık vize verilebilecek. Başvuruların vizenin bitiş tarihinden 2 yıl içinde yapılması gerekecek. Vize süresi hiçbir şekilde pasaport süresini aşmayacak. Mesleki sıfatlarıyla vize başvurusunda bulunan kamyon şoförleri için geçerli olmayacak. AB Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Thomas Osowski, vize başvurularına ilişkin başvuranların yetkili vize merkezleriyle işbirliği yapması lazım. Acentalarla değil, ekstra para vermenize gerek yok dedi. Büyükelçi, bu sistem oturduğunda randevulardaki yoğunluğun da azalması bekleniyor. Böylelikle randevu krizine çözüm olması bekleniyor diye ekledi.